Yeni yıl yaklaşıyor. Asgari ücret için yeni teklifler de ardı arkasından gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz toplamda 4 adet yapılacak asgari ücret tespit komisyonu toplantısından sonra 2021 yılının asgari ücreti belirlenmiş olacak. Ortada birçok teklif var. 2600, 2700, 3040, 4000 ama İYİ Parti'den de asgari ücrete yönelik yeni bir model teklifi geldi. Asgari ücretin 3000 TL olmasını isteyen İYİ Parti asgari ücret modelinin değişmesi gerektiğini düşünüyor. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan, devletimiz çalışanlarımızın gelir vergisi ve SSK primini üstlensin diyor. Asgari ücretin üzerinde maaş alan çalışanların da asgari ücretten doğan SGK primini ve gelir vergisini devlet üstlensin diyor arkadaşlar. Bu konu hep gündemdeydi. Asgari ücretten vergi alınmasın. Asgari ücretlinin eline daha fazla para geçsin deniyordu. Sayın Türkkan da bu konuda yeni bir açıklama yapmış. Bütün çalışanların cebine ayda 675 TL ek ödeme yapılsın deniyor arkadaşlar. Sayın Türkkan, kışa giriyoruz, insanların masrafları artıyor. Asgari ücretle geçimini sağlayan vatandaşlarımızın, işçilerimizin, emekçilerimizin yükü çok daha fazla ağırlaşıyor diyor. Bu insanlar ödemelerini nasıl yapacak? Geçimlerini nasıl sağlayacaklar? Hükümet asgari ücrete zor şartlar altında geçimini sağlayan bu vatandaşlarımızı, işçilerimizi, emekçilerimizi tamamen açlığa terk ediyor. Devlet vatandaşlarını mağdur etmemekle yükümlüdür. Türkiye istihdamsız değil, istihdamla büyüsün diyoruz. Rantla değil, üretimle kalkınsın diyoruz. Bu düşünceyle işverenlerimizin üzerindeki yükü de hafifletip onların yeniden istihdam yaratmalarını sağlamak, dar gelirli vatandaşlarımızın da borç sarmalına sürüklenmeyecek hakkaniyetli bir asgari ücret modeli uygulansın istiyoruz.
Özellikle asgari ücretin hissettiği enflasyon, biraz evvel de ifade ettim, %30'dan aşağı değil, %40. Kirası, faturaları ve mutfak masrafları dışında hiçbir ekonomik harcaması olmayan, imkanı olmayan, sosyal hayattan tamamen kendini soyutlamış olan millet, o pazar filesini dolduramayan asgari ücretin enflasyonu %40 arkadaşlar. Milyonlarca işçi ve ailelerini ilgilendiren asgari ücret görüşmeleri yarın bu minvalde başlayacak. Ekonominin iyice kötüye gittiği ülkemizde asgari ücretle geçimini sağlayan vatandaşlarımızın, işçilerimizin yükü daha da ağırlaşıyor. Merak ediyorum, bu insanlar bu ücretlerle nasıl geçiniyorlar? Gerçekten her birisine madalya vermek lazım. Yani o asgari ücreti bir kenara koyun, bir hanenin ihtiyaçlarını bir kenara koyun. Bu insanlar nasıl geçiniyor? Dünyada bir Nobel ödülü verilecekse ekonomiyle ilgili asgari şartlarda bir insan hayatını nasıl idame edebilir, ettirebilir diye birisinin ekonomi dalında Nobel ödülü alması gerekiyorsa Türkiye'den bir asgari ücretin Nobel'e aday gösterilmesi lazım.
Devlet aslında vatandaşını mağdur etmemekle yüklü. 2020 başında asgari ücret 390 dolardı bakın. Şu anda 290 dolar. Yani bir yılda asgari ücretli kendi gelirinden 100 dolar kaybetmiş. Yani 800 lira asgari ücret üçte bir oranında erimiş. Mevcut durumda brüt asgari ücret 2943 lira. Kesintiler yapıldıktan sonra asgari ücretlinin eline 2325 lira geçiyor. Sayın Meral Akşener partimizin grup toplantısında önerisini açıkladı. Brüt asgari ücreti 3000 liraya çıkarıp asgari ücretli çalışanımıza da brüt kazancının tamamını ödeyelim demişti. Brüt olarak 3000 lira açıklayalım. Tamamını da asgari ücretli ödeyelim. Devletimiz de çalışanımızın gelir vergisini ve SGK primini üstlensin. Böylece asgari ücretle çalışan vatandaşlarımızın eline net 3000 lira geçerken işverene olan maliyeti de 3458 olarak devam etsin. 3-5 kişi çalıştıran küçük esnaf var. Onlar aynı ücretli gibi zaten zorda. Kendi yanında çalışan işçi zorda, işveren de zorda, o küçük esnaf da zorda. Onların bu yükünü sırtlarından almak lazım. Bu düzenleme sadece asgari ücretliyi de kapsamasın dedi Sayın Akşener. Asgari ücretlinin üzerinde maaşla çalışanların asgari ücrete kadar olan kısmını yine SGK ve emekli SGK primini ve emeklilikle ilgili primini devlet üstlensin. Yani devlet diyoruz ki vatandaşının cebine 675 lira para koysun. Kimin? Belli bir oranda asgari ücretin biraz üzerinde ücret alanlardan, asgari ücret alanlardan 675 lira cebine para koysun. Yani işverenimiz çalıştırdığı asgari ücretli vatandaşlarımızın gelir vergisi ve SGK primini devlete değil de çalışanına versin. Böylece hem çalışan belli bir oranda rahatlayacaktır hem de işverene bir yük olmayacaktır. İktidara buradan seslenmek istiyoruz. Bu zor dönemde en azından 18 yıllık iktidarınızda bir kez olsun vatandaşın yanında olun. Bunu yapacak imkanınız var. Yani Mehmet Cengiz'in 1 milyar vergi borcu var, ne yapalım diyorlar. Silin diyorsunuz. Kalyon İnşaat'a 9,5 milyar lira vergi istisnası silin, verin, özür diliyorum. Kalyon İnşaat'a 9,5 milyar lira vergi istisnası getirelim diyorlar. Verin gitsin diyorsunuz. Mehmet Cengiz'e silin, Kalyon İnşaat'a verin. Demirören'e 700 milyon dolar lazım. Gazete alacak. Verin, ödeyin.
Asgari ücretliye gelince asgari ücret nelerine yetmiyor ya diyorlar. Cevap o. Mehmet Cengiz'e tamam, Kalyon İnşaat'a tamam, Demirören'e tamam, asgari ücretliye o para onların neyine yetmiyor diyorsunuz. Eğer gerçekten yerli ve milliyseniz, bu millete düşman değilseniz bunu sağlamak devlet yönetmenin gereğidir. Asgari ücret bugün Cumhurbaşkanlığı bütçesi kadar artsa asgari ücretin 3000 lira olması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı kendisine yaptığı zam kadar asgari ücrete zam yapsa asgari ücretlinin 3000 lira net ücret alması lazım. Doğalgazı alırsanız doğalgaza bir yıl içerisinde gelen zam kadar zam yapılsa 3200 lira olması lazım asgari ücretin. Elektrik zammına oranla artarsa bu 3300 liraya çıkıyor. Gıda enflasyonuna göre yapılırsa ki en önemlisi bu. Bu pandemi döneminde insanların sağlıklı beslenmesi lazım, iyi beslenmesi lazım. Gıda enflasyonuna göre zam yapılırsa 3800 lira olması lazım. Vardiya yemeğinde çıkan portakalı çocuğuna götüren babanın yaşadığını anlamayan, bütün hayatı yaşadığı saraydan ibaret zannedenlerin asgari ücret belirlemesini, doğru belirlemesini beklemiyoruz. Ama umuyorum ki milletin bu feryadı biraz kulaklarını tırmalar, doğru bir açıklamayla asgari ücrete biraz nefes aldırırlar.
Mevcut durumda brüt asgari ücret 2943 lira. Kesintiler yapıldıktan sonra çalışanımızın eline net 2325 lira geçiyor. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in de ifade ettiği gibi İyi Parti olarak biz brüt ücreti 3000 liraya çıkarıp asgari ücretli çalışanımıza brüt kazancının tamamını ödeyelim diyoruz. Devletimiz çalışanlarımızın gelir vergisi ve SSK primini üstlensin istiyoruz. Böylece asgari ücretle çalışan vatandaşımızın eline 3000 lira geçerken işverene olan maliyeti de 3458 lira olmaya devam edecek. Ayrıca bu düzenleme sadece asgari ücretliyi kapsamasın. Asgari ücretin üzerinde maaş alan çalışanların asgari ücretten doğan SGK primini de gelir vergisini de devlet üstlensin. Devlet bütün çalışanların cebine aylık 675 lira koysun ama bu parayı işverenden almasın. Yani işverenimiz çalıştırdığı asgari ücretli vatandaşlarımızın gelir vergisi ve SSK primini devlete değil çalışanına versin. Bu düzenlemeyle ekonomimizin darlığı bu dönemde asgari ücretli vatandaşlarımızın harcanabilir geliri de artmış olacaktır diyor Sayın Türkan arkadaşlar. Katılmamak elde değil. Asgari ücretliden bile vergi alınıyorsa, asgari ücretlinin cebine giren paradan bile kesintiler yapılıyorsa asgari ücretlinin vay haline diyoruz ve Sayın Türkan'a katılıyoruz. Asgari ücretlinin cebine aylık 675 lira konsun diyoruz arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyoruz. 2021 yılında asgari ücret ne kadar olacak? Sizin beklentiniz nedir? Acaba bu talepler hayata geçer mi arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.
<laughs>